Amına kodum saklama, göster bari. Aha lan Yağız yanıyor, masa yanıyor.
Gördüm ben onu. 2 gün önce.
Bunu bayramda açacağım ama. Bayramın gecesinde açacağım.
Şu hayatta bir tane daha kardeşim olsa ne olurdu Berat?
Adı Umutcan olur.
Adamsın Umutcan.
Kantinde iki tane tost istedik, tamam mı?
Hadi vur.
Üç tane tost koymuş abla yanlışlıkla. Sonra Efe geldi.
Allah kurdan. İşte benim sinifim. Şimdi herkese anlatacağım. Burada Beratlar var. Burası liberaller kırımı. Şurada Kaan var. Şurada Atınç oturuyordu, okula gelmedi. Şurada Semiha ile Sude var. Burada Furkan var ve Begüm, Omar, hocalar. Burada kim var? En sevdiğim kankam okula gelmeyince ben. Oturdum biyoloji testimi çözüyorum, tamam mı? Şu arkada gördüğünüz şu salak ve şu salak gitti şişemi <laughs> düşürdü. Şu ayran şişem, şu an ayranım yerde ve param da yok. Ama paramı aldım, ayranımı içeceğim. Hadi şimdi Behçet sil orayı köle. This is, hadi lan şarkıyı kendim koyacağım. Silsen oğlum. Bakalım insanlar ne yiyor? Kavurmalı makarna. Nişat ne yiyorsun?
İlk defa Kaan sayesinde bunu denedim. Kroket ve kumru karışımı.
Eda ne yiyorsun?
Bir dakika, salam soyar ailesine selam vermek istiyorum. Öpücükler.
Eda ne yiyorsun?
Kıymalı börek getirdim bugün. Babaannem ya da annem yaptı. Kim yaptı bilmiyorum.
Görebilir miyiz?
Tabii.
Wow, this is amazing. Sude, ne yiyorsun?
Kroket yiyorum.
Afiyet olsun. Ceyda ne yiyorsun? Yiyecek mi?
İnşallah.
Afiyet olsun.
Kapımız yok.
12C sınıfı neler yiyor? Yusuf Ay ne yiyorsun? Ne bu? Kısırla patates. Pardon. Bulgurla patates. Ne bu?
Hamburger bitti ya, hamburger var.
Sen ne değil? Makarna. Sade makarna mı? Sen ne yiyorsun? Wow, bulking ha? Yeah. Mehmet Uzun?
Gaziantep'te
Wow. Sen ne yedin?
Ben bugün tost yedim.
Ne?
Tost.
Bakalım D sınıfı neler yiyormuş. Bu nedir? Kumru. Sen ne yiyorsun? Niye kumrulu tavuk değil sadece kumru? Sen benim videomda reklam yapmıştın. Arkadaşım sana çok tilt oldu.
Sen onu şey yapmışsın, sansürlemişsin.
Evet. İyiyim de beleşe reklam yapacağım bir de.
Bir tane daha yapayım mı?
Yap.
Salam Soyar'a abone olmayı unutmayın. Hadi bunu da sansürle kal.
Kardeşim eyvallah adamsın. Şu an öğlen teneffüsündeyiz. İlk defa maç oynayacağım galiba. Maç yok, ilk defa değil. Beşinci defa falan.
Abi.
Şöyle bir sahamız var. Şurada da Veksi, burada Berat. Ben kaleciyim ve haftaya yani yarın maçımız olacağı için maç için bir antrenman. Bakalım kim gelmiş.
Onu hakladın adamı.
Hey merhaba. Dünyadaki en iyi kaleci yanımda.
Evet, o ben oluyorum. O ben oluyorum. Amına koyayım, telefon çalıyor. Tamam, şu an anlık kalecilik yapıyoruz. Mehmet atağa geliyor. Bravo Kaan!
Adam video alıyor ya.
Gol! Kim dur, atak geliyor.
El salla gerizekalılar. Ya.
Bunu yaparsam salam soyar ileride ünlü olacak.
Yine ben. Kamera görünmeden duramıyorum amına koyayım. Bu kanal var ya, bu kanal çok muhteşem lan alo.
Ulan çok patlayacak abi ya. Eve geldim, yemeğimi yedim, şimdi ders çalıştım. Bugün eklem sistemi, enerji, kemik, kas <laughs> bir şeyler <clears throat> baktım. Şimdi Stardew Valley oynuyorum. Arkadan zaten sesi geliyordur kulaklıklardan. Saat şu an 10.30 falan. Yatacağım, yarın halı saha var. Belki de kayıt alırız diye düşünüyorum. Bir de 350 lira bir bandana ve tripod sipariş ettim. Artık kamera çekimleri çok daha iyi olacak. Bir de bu hafta film çekemeyeceğim halı saha olduğu için. Artık bu haftanın filmi haftaya kaldı. Zaten izlememiştik. Yumurta yemeyin. Yumurtayı fazla yerseniz çok osurtuyor ve çok kötü kokuyor. Bunu söylemeliyim. Bunu dipnot olarak yazacağım. Önemli bir bilgi bu çünkü. İleride işime yarayabilir. Anne. İkinci günün başlangıcından günaydınlar. Bugün cumartesi. Dershaneye gidiyorum. Yemek yemeyeceğim. Kaanlar'da yerim büyük ihtimal. Dershaneden sonra Berat'la buluşacağım. Ama 2 saatlik bir boşluğum var. Ne yaparım bilmiyorum. Berat'la buluşacağım. Ondan sonra Kaanlara gideceğiz. Kaanlar'da kayıt alacağız. Ataş da gelecek. Ondan sonra hep beraber akşam halı sahaya. Halı sahada da 14 kişi olacağız. Küçük sanayide bu arada. Bir kişi başı 24 lira amına koyayım. Aşırı pahalı değil mi? Bana öyle geldi. Görev iptal. Şu an eve geri dönüyoruz.
Halı sahaya malı sahaya
İnsanlar çok gergin. Evet, halı saha da iptal oldu. Her şeyi bıraktık. Kaanlara gidecektik. Kaan bizi eve almadı.
Okumuyorum da. Okumuyorum da.
Okumuyoruz da. Baloya hazırlanıyoruz sadece ikimiz de.
Hani sadece falan.
Normalde Kaanlara gidecektik. Yemek yiyecektik. Kaan piçi bizi eve almadı. Buradan Kaan'a ne söylemek istiyorsun?
Kurt dışı geçirir ama yediği ayaz unutmaz kardeş.
Bunu iyi dedin. Biz de köye gittiğimiz zaman karnı domaltıp sikeceğiz. Kızı açılıyorum. Bu anı ölümsüzleştirmek istedim. <gasps> Allah'ım. Ya bu kadar mıydı? Ama okudum çocuğu. Daha demin Berat'la bayağı sağlam bir iş yaptı. Şimdi de tavayla ben şey yapacağım. İşte kavurma yiyeceğiz maça gitmeden önce. Berat da orada yatıyor. Birkaç tane ekmek kesti ama olsun, canı sağ olsun. Çok fena bir iş yaptık. Editini falan büyük ihtimalle pazartesi bitiririm. Pazartesi akşam yükleyeceğim için. Yani yarın okula gitmiyorum. O yüzden bir de bu akşam halı saha var. Amına koyayım. Gün çok dolu. O kadar çok şey yaptık ve hala gün bitmedi. Let's fucking go! Şöyle kavurma, ekmek, mekmek, bu ayran.
Ermenistan, Kırgızistan, anasının Almanistan.
Şöyle bir şey yaptım var ya. Tahin, pekmez, bir de içinde o kadar çok ceviz var ki bunu yiyen Mehmet'in amına koyar. Ben öyle söylüyorum.
O da benim.
Hadi. Hadi yek. Şu an burada ayın Berat bir göster bakalım. Ayın başından beri topladığım paralar var. Hani ek falan hem topladım hem de etraftan işte buldum. Sizce böyle dağıt bakalım Berat. Ve hepsi birlik 50'lik falan. Ne düşünüyorsun, burada kaç lira vardır?
65.
<laughs> Amanı koyayım. Her hafta böyle daha iyi etkinlikler olursa normal bir önceki haftaya kıyasla cumartesi vloglarının çok da sarmaya başlayacağını düşünüyorum. Ve sol elle çekinirken ben hep sağa baktığım için hani kamera şu an bu tarafta ama ben sağ elimde baktığım zaman bu tarafta olduğu için hani bu tarafa bakarak konuşuyorum. Yani kameraya bakmıyorum. O yüzden sıkıntı çıkıyor. Elimizde şu an sürpriz kadar para var. Sürpriz kadar parayı şimdi Özsan'a gideceğiz. Özsan'la parayı bütünleteceğiz. Sürpriz parayı söyledik. Bu arada amına kendime yeni bir kamera alacağım.
Zing zing zing.
Kendime yeni bir kamera alacağım bu arada.
Yeni kameralı telefon.
Kameralı telefon alacağım.
Kamera.
iPhone olacak büyük ihtimal. iPhone 10 veya 11 almayı düşünüyorum. Para var. Para yok. Biliyorsunuz.
Para bak.
YouTube'dan paranı amına koyarız. <laughs> Ananın amına koyayım. Niye arıyorsun beni ya? 65 lira çıkmış, haberiniz olsun. <laughs> Amına koyayım. We are in the metro right now with Berat. We are going to Little Sanayi. Maç var. Yarım saat, pardon bir saate başlıyor. Yemeği yedik. Birazcık karnımız dolu. O yüzden sıkıntı çıkabilir. Maden su alacaktım. Alamadım. Ve uzakta oturacak yer var. Bak hatta şurada ikili yer var ama geri zekalı Berat şurada. Çekemiyorum. Evet. Berat götünü kaldıramadığı için oraya oturamıyoruz. Şu an sanayiye geldik. Ortam böyle. Burada Mehmet babacığım var. Merhaba Mehmet babacığım.
Merhaba Yusuf Eren Teker.
Burada da gang toplanmış. Gördüğünüz gibi. Ey, ey, ey. Bu Umur, bu İstanbul'dan geldi. Bunu ilk defa görüyorsunuz. Yağız'ın arkadaşı. Burada Cansu, zaten Cansu'nun olmadığı yer yok. Başka bu kadar. Anlatacak başka bir şey yok.
Audio Jungle.
Salam Soyar'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Şu an maçımız bitti. Adaşlar ve karşı takım olarak 9-8 yendik. Karşı takımın kaptanı Mehmet Uzun'u buraya çağırıyorum.
Bravo!
Bravo Mehmet.
Kaptan kaptan kaptan!
Helal.
Mehmet Uzun, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Gerçekten güzel bir maç sergiledin. En az 5 gol saydın.
Yani ben sayamadım şahsen.
Oy.
Takıma çok güveniyordum. Gerçekten hepsine teker teker teşekkür ederim. Hepsine minnettarım. Hepsi elinden geleni yaptı.
Sanki biri hariç.
Özellikle kaleci Ömer Faruk Bilir ve kaptanın sağ kolu Cihan Özen'e buradan ayrı teşekkür ediyorum.
Hocam birini göm göm birini göm.
Peki. Mehmet Uzun, takımdan ve kaptandan ve taraftarlardan bir isim var. Berat Sencer Durmuş. Bu kişi maçı satmasıyla konuşuluyor. Bakalım Mehmet Uzun Berat hakkında ne diyor?
Paramı almış.
Evet.
Müdürün karısı mı?
Ben
Aynı odada.
Sesi dinle.
Oo.
Ses yok.
Para almış para.
Mehmet Uzun.
Ya çık çık.
Berat Sencer hakkında ne düşünüyorsun?
Berat Sencer takım için elinden geleni yaptı bence.
Para almış.
Kendisini hiçbir şekilde yargılamıyorum. Çünkü
Biz yargılıyoruz amına.
kendisi böyle bir insan. Biz onu böyle kabul ettik.
<laughs> Bravo.
Özveri ya özveri.
Adım adım şampiyonluğa.
Evet. Takım rica ederim.
Teşekkür ederim Mehmet Uzun röportajın için. Ve Adaşlar takımının kaptanı Kaan Şimşek.
Bravo.
Bravo.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Mahalle abisi.
Kaan Şimşek, hoş geldin öncelikle. Ben en az senden de 5 gol saydım. Tek başına ilerleyip uzaklardan çok güzel şutlar ve özellikle Oğuz ve Yağız'la çok güzel paslaşmalar yaptın. Ne düşünüyorsun?
Ya takım olarak oynadık. İlk başta bir uzun toplar denedik. Baktık olmuyor. Sonra kısa paslaşmalarla çıkmaya çalıştık. Sonuç olarak kazandık yani takıma buradan teşekkür ediyorum. Kaleci biraz zortingendi ama sıkıntı yok, seviyoruz kalbimizde.
Bravo, bravo Bartu.
Bravo kaptan! Ayrıca.
Ayrıca rüşvet iddialarını da reddediyorum buradan. Para falan vermedik. 3. lig amatörden böyle adam alırsanız işte böyle olur. Takım almayın.
<laughs> Bravo!
Oo, yok artık.
Takımı bir çekelim. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir alkış alalım.
O da
Güzel. Hepimiz metroya bir maç bitti, yemeğimizi yedik. Şu an herkes eve dağılıyor. Şöyle, şöyle arkadalar. Hani herkes oturmuş. Burada Hilmi var. Burada Ömer'le Berat var. Büyük ihtimalle bu son vlog. Belki eve gidince görüşürüz şey yaparım. Görüşürüz. Bay bay. Recep abi. Recep abi. Ya Recep abi.
Burada heyecandan nefes egzersizi yaparken niye beni blok ediyorsun ya?
Abi ne bloke etmesi, uyuyorsun.
Uyumuyorum oğlum, heyecanla atıştırmaya çalışıyorum. Çok heyecanlıyım, sen de gelsene benden içeri.
Yok abi öyle bir şey olur mu? Yanına gidip veli gibi durayım mı?
Hey dur lütfen, elimle tut olmaz mı?
Evde elini tutacağım.
He tut lütfen.
Yok abi öyle şey olur mu? Kız yanında hem kötü bir imajın olur.
Of peki.
Abi bak hiç sıkıntı yok. İçeriye giriyorsun, 12 numaralı masaya oturuyorsun. Sanki her akşam buraya geliyormuş, böyle sushi yiyormuşsun, takılıyormuşsun gibi davranıyorsun. Sonra gerisi geliyor.
Tamam anladım abi. Çok rahat takılacağım. Her zaman 12 numara takılı sushi yiyormuş gibi yapacağım. Çok rahat takılacağım. Çok rahat takılacağım.
Aynen abi, adam çok güzel.
Oğlum vallahi çok heyecanlıyım. Dizlerim bana çözülüyor ya.
Niye abi, ne oldu?
Bak dünyada iki gün çok heyecanlanırım. Bir aşı olacağım gün, iki aşı yapacağım gün.
Aşı ne alaka abi?
Belki buluşmadan sonra kıza aşı yaparım, anlarsın ya.
Abi tamam, hadi şimdi sendeyiz. Hadi sendeyiz. Tamam abi, hadi. Hadi bakalım. Abi. Abi. Abi tamam. Abi tamam. Abi tamam. Tamam abi tamam.
Selamünaleyküm deli oğlum.
Hoş geldiniz efendim.
Sen adın Fatih mi?
Evet, Fatih efendim.
He Fatih. Benim arkadaşım 12 numaralı masaya benim adıma rezervuar yaptırmış.
Rezervasyon demek istediniz herhalde.
He, rezervasyon.
Buyurun efendim.
Dur sen beni öyle almadan önce ben seni bir tembih edeyim de. Bak oğlum, bu kızla yaptığım buluşma benim için çok önemli. Hayatımda ilk defa sushi oluyor. Ben sana ne zaman Fatih desem sen bana Recep abi diyeceksin, anladın mı?
Tabii efendim.
Ben sana ne zaman Fatih her zamankinden desem masayı ne bulursan doşa döne, anladın mı?
Tabii efendim.
Heh. Ne diyecekmişim?
Recep abi.
Fatih buraya gel.
Recep abi.
Ha aferin koçum. Hele bir yapma var ya sen ağzını burnunu kırarım. Hadi siktir git.
Buyurun efendim, şöyle buyurun.
Sağ olasın.
Misafirimiz kaç kişi olacaktı?
Bir tane beyefendi gelecek. Sen beni salak mı sandın oğlum? Gelecek karşılıklı yemek yiyeceğiz.
Peki gelmeden önce bir şeyler içmek ister misiniz?
Ha, onu çok iyi akıl ettin. Hadi kalk gel bir şeyler yiyelim. Ha buraya bak, buraya bak gel. Bana ekmek getir, ekmek.
Burada ekmek yok Recep abi.
Nasıl yok oğlum? Buranın ben devamlı müşterisi değil miyim? Gönder çocuğu yan markete alsın gelsin. Hadi git.
Tamam Recep abi.
Allah. Terbiyesize bak, yemek, ekmek yok diye.
Buyurun şöyle ekmeğiniz.
Sağ olasın, ekmeksiz yemek olur mu ya? Sağ olasın. Önce bir kalite kontrolü yapalım değil mi? Yok, aradığım lezzet değil. Bunun içinde niye değişik partiküller var?
Bilmiyorum efendim.
<laughs> Sikerim belanı. Yok bunda benim. Bak. Bak bak iyisin. Yok benim.
Bu elimizde kalan son şarabımız efendim.
Beyaz şarap yok mu amcık? <laughs> Sikerim böyle sushi konunda amına korum.
Bu da elimizde kalan son şarabımız efendim.
Yok. Ya tadı tutuyor ama istediğim akışkanlık yok. Oğlum ben sana şerefsiz adam dedim ki bana fıçı bira getir içelim koş.
Tamam Recep abi.
Allah'ıma şükür.
Sonunda amına koyayım ya.